Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben Bahadır.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki benim bir kanalım vardı, hatta kanal bu. Ama e, G T S G videoları atıyordum eskiden ve kanalda da üç üye vardı. Ben, Yağız ve Arda. E, ikisi bıraktılar G T S G'yi. Onun için e, ben e, bıraktıkları için ben de bırakayım dedim ve G T P S'ye geçtim. G T P S e, nasıl diyenler olur. Şöyle arkadaşlar. Ha, bu arada var. Nasılsın Bahadır?
İyiyim.
G T P S şöyle bir e, oyun arkadaşlar. Pet'te işte elli bin gems alıp daha fazla gems kasabiliyorsunuz kırıp blokları. Daha birçok şey var. Onları da ileride göreceğiz zaten. E, arkadaşlar bu bir tanıtım videosudur. Biraz kısa olacak ama e, bana destek olmak için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bugün de yanımda Anıl var. Hemen Anıl'a da bir selam yollayalım. Hemen yolladık. Bakalım ne diyecek. İyiyim kanka. E, hemen size selam söylemesini söyleyeyim. Selam söyle. Evet. Anıl'ın selamını bekliyoruz şu anda. Bu bir kısa video olacak bu arada arkadaşlar. Selam arkadaşlar.
Berkay, ileride böyle cezalı oyun falan gelir mi?
Gelir. Ya gelir zaten, bu kanal dehşet bir kanal olacak. Öyle bildiğiniz kanallar olmayacak. Tek yapmanız gereken bana abone olun yeter. Bana abone olun, like, videoyu like atmayın. Sadece abone olun ya. Ama beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Tanıtım videosuyla arkadaşlar. E, ileride videolar gelecek. G T P S videoları nasıl yüklenir, nasıl indirilir. Bunları eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
On like gelsin.
Aynen on like gelsin. <laughs> Allah'a emanet olun. Bay bay.